Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi üçüncü sınıf bir öğrencinin ders programını inceleyeceğiz. Size bir komiteden bahsetmek istiyorum. Ama öncesinde şunu konuşalım. Komite nedir? Arkadaşlar tıp fakültesinde dersler iki üç ayda bir genel başlıkları değişir. Derslerin genel başlıkları değişir. Nasıl oluyor bu? Mesela biz şu an şu konu işleyeceğiz. Neymiş konumuz? Üroloji. Konumuz üroloji olduğu için biz genel olarak üroloji üzerinden işte böbreklerden, cinsel organlardan falan bahsedeceğiz. Ama bunun dışında da bazı belli başlı konulara değineceğiz ufak tefek olarak. Ama ana konumuz bu olacak. Dediğim gibi yaklaşık olarak iki üç ay sürer bir komite. Mesela bu komite üç Mayıs'ta başlıyor, yirmi beş Haziran'da bitiyor. Bu arada yazılar İngilizce çünkü Marmara Tıp'ta, e, Türkçe yok. Bütün dersler İngilizce, haliyle kaynaklarınız, programlarınız falan her şey İngilizce oluyor. Şimdi devam edelim. Dediğim gibi bu komitemizin başlığı, bu başlangıç, bitiş tarihleri. Burada koordinatör hocaların isimleri falan var. Bunu geçiyorum. Öğrenim hedefleri falan yazılmış şurada. Özellikle bu komite için öğrenim hedefleri yazılmış. Diğer komitelerle birlikte bir liste verilmiş. Biz artık son komiteye gireceğimiz için de en sonda da bu anlatacağım komite yazılmış. Şimdi devam ediyorum. Dediğim gibi burada bazı ek bilgiler var. İşte şurada mesela bu komitede göreceğimiz dersler var. Bunu da çok merak edeniniz oluyor. Hızlıca bir bakalım neler varmış. Anatomi, biyokimya, biyofizik, genel cerrahi, histoloji, embriyoloji, enfeksiyon hastalıkları, dahiliye, genetik, mikrobiyoloji, jinekoloji, patoloji, farmakoloji, fizyoloji, halk sağlığı, radyoloji, üroloji. Başka bir videoda belki size bu derslerin ne anlama geldiğini, hangi dersin neleri incelediğini anlatabilirim. Ama şimdilik başlıklarla yetinmiş olalım. Devam ediyorum anlatmaya. Burada arkadaşlar bir komite boyunca bize ders anlatacak hocalar yazılmış. Yani aslında patoloji hocası diye bir şey yok. Patolojide bir konu vardır, o konuyu anlatacak bir hoca vardır. Yani burada e, gördüğünüz gibi mesela burada bir mikrobiyo şey biyokimya hocası var. Altında iki farklı mikrobiyoloji hocası var. Belki birer saat anlatacaklar, belki iki üç saat anlatacaklar. Burada bizim için bazı öneriler var. Bunları okumak zorunda değilsiniz ama hani bunları okursanız güzel olur gibisinden öneriler yazılmış. Mesela patoloji hocası demiş ki işte gidin şu adamların yazdığı kitabı bulun, üçüncü baskısını alın, orada çalışın demişler. Veya işte, e, klinik, jinekolojik, endokrinoloji ve infertilite gibi bir kitap varmış. Şu adamların yazdığı, onu alın okuyun demişler gibi. Burada bir tablo görüyoruz. Bu tabloda da bir komite boyunca göreceğimiz dersler ve bu derslerin ağırlıkları yazıyor. Bu komiteden komiteye çok değişiyor. Mesela iskelet sistemi komitesi ise derslerin çoğu anatomi olacak. Ama ya da ne bileyim işte virüsler, bakteriler anlatılacaksa derslerin çoğu mikrobiyoloji olacak. Ama şu an biz ne işleyeceğiz? Üroloji işleyeceğiz. O yüzden mesela şurada jinekolojinin derslerini görüyorsunuz. Biraz fazla.
Yine alakalı olabileceği için patolojinin fazla, fizyolojinin fazla gibi, dediğim gibi bunlar değişebiliyor. Hmm, Tabii bunların diğer anlamlarına da bakacak olursak şu dokuz dediğim şey bizim normal hocanın anlatacağı ders sayısı. altı bizim laboratuvar ders sayımız. Normalde biz bunu okulda laboratuvarlarda yapıyorduk. İşte anatomi ise mesela kadavra üzerinden inceliyorduk. Ne bileyim mikrobiyolojisi ise işte gidip de bir mikroskoptan falan inceleyebiliyorduk. Ama şu an yine uzaktan olduğu için mecburen videolarla yetiniyoruz. Burada toplam anatomi için ders sayısı yazılıyor. Ee, en altta P B L, Elektif, I C P, Skills Lab gibi şeyler var. Bunlardan bahsedeyim. Şimdi P B L dediğim şey Problem Based Learning, yani probleme dayalı öğrenme. Bu ne demek oluyor? Biz her komitede üç dört defa toplanıyoruz. Bize bir tane vaka veriliyor her iki oturumda bir. İşte deniyor ki Ayşe Hanım yirmi beş yaşında, annesinde şeker hastalığı var, babasında şu hastalıklar var, işte yorgunluk, ne bileyim karın ağrısıyla falan hastaneye gelmiş. Kan değerleri bunlar, laboratuvar bulguları bunlar. Böyle genel bir kağıt veriliyor ve bize bu kağıdı tartışmamız isteniyor. on kişilik, on beş kişilik gruplar halinde bir tane hoca eşliğinde, gerisi öğrenciler. Biz de bunu tartışıyoruz. İşte herkes bildiğini söylüyor. Öğrenim hedefleri oluşturuyoruz. Bir sonraki oturumda da araştırıp geliyoruz. İşte diyoruz ki e, kan değerlerinden bir tanesi düşük. Bu düşüklük genelde şunlardan sebep olabiliyor. İşte kadının diğer değerleriyle de karşılaştırdığım zaman şu hastalık olabilirmiş gibi geldi bana diyor biri. Başka biri çıkıp diyor ki bence o olamaz. Çünkü ben de şöyle bir bulgu buldum. Bunun, bunun da olması gerekir de falan. Böyle tartışarak öğrenmeye çalışıyoruz. Çok keyifli oluyor. Elektif dediğim seçmeli ders. Bu dersler dışında haftada iki saat sadece senede bir dönem, yani iki dönemin birinde e, göreceğiniz bir ders oluyor. Bunun çeşitlilikleri değiş, çok sayıda çeşitliliği oluyor. Her üniversitenin kendine göre dersleri de olabiliyor. I C P Introduction to Clinical Practice, yani klinik bilimlere giriş. Bu çok kapsamlı bir ders. Diğer fakültelerde var mı bilmiyorum ama bizim fakültede çok güzel işlenen bir ders. Şöyle e, neler oluyor bunda? Laboratuvar dersleri oluyor. Mesela dikiş atmayı, işte eldiven nasıl takılır bunu. Böyle e, kritik şeyleri biz genelde I C P'de öğreniyoruz veya el yıkamayı, işte e, damar yolu açmayı falan, böyle şeyleri biz genelde I C P'de öğreniyoruz. Bunun dışında I C P'nin ilk yardım dersleri oluyor, iletişim dersleri oluyor, tıp ve sanat dersleri oluyor. Birçok böyle farklı etkinlikleri oluyor ve şurada Students Research Activity diye bir şey yazıyor. O da araştırma demek. Bize bu I C P dersini geçebilmemiz için yılda bir tane makale zorunluluğu veriliyor. Biz beş altı kişi e, lig gruplara ayrılıyoruz ve bir tane yıl boyunca makale yazıyoruz.
Ve bu baraj dersi. Bunu geçemezseniz geçemiyorsunuz mesela Marmara Tıp'tan. Ama güzel tarafı da şu, mezun olduğunuzda makaleniz yayınlanmış oluyor mesela. Şöyle hızlıca bir göz atacak olursak burada şuna değinmek istiyorum. Ee, üniversitedeki ders programlarının lisedeki ders programlarından en büyük farkı şu. E, değişiyor. Günden güne değişiyor. Hatta bazı fakültelerde öyle oluyor ki işte haftanın sadece iki günü ders oluyor. E, bize de değişiyor. Bazı günler dokuzda başlıyor. İşte bazı günler sadece bir tane ders oluyor. Sonrasında seçmeli varsa ilk giriyorsun, yoksa ona bile girmiyorsun. Ee, böyle çok değişiyor ama ortalama olarak böyle beş saat, altı saat ve haftada dört gün diyebiliriz Marmara Tıp için. Şurada bayram için bir boşluk var. İşte burada bizim kongremiz falan olacak. O yüzden yazıyor. İşte I C P dersleri var. Diğer dersler var. Bunlar hep internete yükleniyor. Oradan izliyoruz. Bunun dışında işte dediğim gibi kongre olacak. Arada ufak tefek sınavlar oluyor. Ee, ve komite bittikten sonra, bütün dersler işlendikten sonra bize birkaç gün e, müsaade ediliyor ders çalışmamız için. Sonrasında Perşembe veya Cuma günü bir tane sınava giriyoruz ve bu komitenin sadece bir notu oluyor. Yani şöyle bir şey yok tıp fakültesinde, işte patolojiden geçtim, mikrobiyolojiden kaldım. Böyle bir olay yok. Siz giriyorsunuz, deneme sınavına girer gibi bir kitapçık veriliyor size, tamamı test olacak şekilde. İşte o komite kaç saat işlediyseniz o kadar sorusu oluyor. Mesela beş saat mikrobiyoloji işlediyseniz beş tane mikrobiyoloji sorusu, iki saat anatomi işlediyseniz iki tane anatomi sorusu oluyor. Yaklaşık yüz yüz yirmi soru oluyor ve siz bunları cevaplıyorsunuz. Sonrasında eğer geçerseniz hepsinden geçmiş oluyorsunuz. Geçemezseniz hepsinden kalmış oluyorsunuz. Yani komiteyi bir daha girmek gerekiyor. Ee, burada da ufak tefek farklılıklar var ama isterseniz onu başka bir videoya bırakayım. Yaklaşık olarak soruların yarısını yapmanız sınav geçmeniz için yeterli. Şimdilik bunlar geldi aklıma. Başka videolarda yine farklı detaylara değinirim. Şu an için elimde herhangi bir ekipman yok. O yüzden e, ekran kayıtlarıyla idare edelim. İnşallah yakın zamanda çok daha güzel içeriklerle de geleceğim. Hoşça kalın. Kendinize çok çok